Merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız arazimiz, Nazilli Sümer Mahallesi'nde bulunan 17 dönüm büyüklüğünde tarla vasfında, hem tarımsal kullanım hem de yatırım için benzersiz bir fırsat sunuyor. Tarlamızın kuzey cephesi 270 metre, doğu cephesi ise 96 metre yol cephelidir. Elektrik ve su sorunu yoktur. Devlet karayoluna 2,5 kilometre, Bozdoğan yoluna ve organize sanayi girişine 1,5 kilometre mesafede, yerleşim bölgesine de yakınlığıyla dikkat çeken arazimiz değerlenme ihtimali sayesinde yüksek potansiyel taşıyor. Sümer Mahallesi'ndeki bu arazimiz yatırım için mükemmel seçenek. Bunun gibi fırsatlar için bizi takip etmeye devam edin. Gold Gayrimenkul Murat. Nazilli Ordu Caddesi'ndeyiz. 0532 649 09 03.